Merhaba değerli işçi arkadaşlar. İnsan bazen dayanamıyor. Yani görüyorum işçi arkadaşlarımızı aldatmalar devam ediyor. Peki bu aldatmalar nereye kadar gidecek? İşçilerimiz inandığı müddetçe devam edecek. Şimdi bakıyoruz. 696 KHK ile kadroya geçen arkadaşlarımızla ilgili türlü türlü vaatler, türlü türlü çözüldüler, çözümler üretilmiş. Sanki kadroya geçmiş bu arkadaşlar ve hiçbir sorunları kalmamış gibi. Çıkıyor bazı sendikalar, şok, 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 şok haber diyor. 4D'li 696 KHK ile kadroya geçen taşeron işçi arkadaşlarımız haklarını kazandı diyorlar. Pardon ama ne hakkı kazandılar? Yani buna işin ilginci bu işçi arkadaşlar neden inanıyorlar? Neden kabul görüyor bu konular? Kabul gördükçe dikkat edin, ilginç ilginç haberler yayılmaya başladı. Şimdi bir bakın, yeni sızma haberler var. Taşerondan kadroya geçenlere 2021 için bir pazarlık. Ne pazarlığı? 2001 yılında, 2021 yılında özür, yüzde kaç zam alacakları pazarlık konusu. İyi de biz bu konuyu hani Ekim'in sonunda kapatacaktık. Bunlar kadrolu işçiler olarak devam edecekti. Hani hali hazırda toplu iş sözleşmeden faydalanacaktı. Bakın değerli arkadaşlar, ben sendikacılığı bıraktım. Ama sırf bunları anlatmak için yeniden başladım. Ve kurduğumuz ekibimizle bir sendika var. Hala birileri çabalıyorlar. İşçileri nasıl kandırırız? Yeniden teşkilatlanırız. Ona buna çamur atarız. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Bunlara inanmayın artık. Bırakın bu aynı şeyleri tekrarlamayı. Bir Müslüman bir yerden bir defa, hadi iki defa aldanır. Niye biz defalarca aldanmak hoşumuza gidiyor bizim? Neden vazgeçmiyoruz? Hiç hoş durumlar yok. Söylüyorum. Yani 2021'de ne kadar zam alacak ve bu bahsedilen kişiler taşerondan kadroya geçen 4D'li arkadaşlar diye dillendiriliyor. Artık bu konunun bitmesi gerekmiyor mu? Şimdi hani siz toplu iş sözleşmesinden faydalanacaktınız. Bir takım sendikalar böyle sizi aldatıyor mu diyeyim artık. Böyle bilgilendiriyor diyelim.
Bakın, size ben ne söyledim? Bu Sağlık Bakanlığı ile ilgili toplu iş sözleşmesi sürecinde sendikanın biri yetki aldı. İlk başta çoğunluğu aldı. Yıl kaç? 2019'un başında çoğunluğu aldı. 4-5 bin fark vardı. Diğer sendika, ya öyle şey olur mu? Bunlar eski kadroluları ilgilendiren bir toplu iş sözleşmesi deyip mahkemeye verdi. Tabi sonradan inkar ediyorlar da bu konuda mahkemeye verdi. Ne oldu sonuç? O zaman biz söyledik. Hiç gerek yok. Mahkemeye verip işçileri mağdur etmeyin. Bu sendika yetkiyi aldı. Bırakın bakalım neler yapacaklar. Ama söyleyen biz değildik. Çok biliyorlar ya arkadaşlar, çok iyi sendikacı. Mahkemeye verdi. Kaç ay sonra bitti mahkeme? Oho, 9 ay, 10 ay. Geçti, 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 geçti. Bugün 20 ayı buldu. Sırf bu mahkeme mevzusunun yüzünden bu günler oldu. Ha öbür sendikada iyi niyetli mi zannetmiyorum. Çok güzel bir bahane buldu. Diyordu ki acaba önümüzdeki yılın yetkisini nasıl alırız? Ne yaparız da alırız diyordu. Hani bunu güzel bir toplu iş sözleşmesi yaparak alırız diye düşünen zaten yok da. Bunu geçelim. Ve o diğer sendikanın mahkemesi yüzünden bakın 20. aydayız. Ne eski kadrolar ne yeni kadrolar herhangi bir hak talep edemedi veya hak kazancı sağlayamadı. Bakın ben sendikalara suç vermiyorum. Ben işçi arkadaşlarımıza eğer tamam biri söyledi, bundan diğerine geçtiniz, o da yapmadıysa terk edeceksiniz. Siz işçisiniz, hakkınızı siz savunacaksınız. Sendikaların savunması gerekirken artık işçi kendi hakkını savunacak. Nedenini görüyorsunuz. Çünkü kaybeden işçi oluyor. Sendika kaybetmiyor ki. Yahu şimdi düşünsenize, 2 yıllık toplu iş sözleşme süresince bitmiyor ve türlü bahaneler, Covid'i de bahane ettiler de toplu iş sözleşmesinin bitmesiyle Covid'in bir alakası olmadığını o zaman da söyledim. Çünkü gayet her şey tıkır tıkır işledi. Hükümet güzel önlemler aldı. Ama kurnaz sendikacılık var ya, onlar da güzel önlem aldı ve uzattı da uzattı. Şimdi gelelim, hani 696 KHK'dan kadroya geçen arkadaşlar var ya, bunlar da bu toplu iş sözleşmesinden faydalanacaklar ya. Arkadaşlar, siz bu sendikaların peşine gittiğiniz müddetçe faydalanacağınız ortada hiçbir şey yok. Ben bunu görüyorum.
Ama bizim gönlümüzden geçen bu toplu iş sözleşmesinden bu arkadaşlar faydalansın. Benim sendikam bir fayda görüp görmemesinde değilim. Bu dertte değilim. Bakın, diyorum ki bu toplu iş sözleşmesi bir şekilde bitsin ve taşerondan kadroya geçenler de faydalansın. Ha, görecekleri bir fayda var mı? Yok. Niye? Ekim'in sonunda olacak ve o yılın zamlarını vesairesini alamayacaklar bu arkadaşlar. Çünkü toplu iş sözleşmesinde bas bas bağırıyorlar. Kanun ne diyor? Faydalanman için imza tarihinden önce üye olman lazım. İmza tarihinden önce üye olursan, siz üye oldunuz ya KHK'dan geçen arkadaşlar. Üyesiniz ya, geriye dönük alacağız diyorsunuz ya. Geriye dönük alabilmeniz için geriye dönük aidat ödemek zorundasınız yılbaşından bugüne. 2,5-3 bin lira artık YM'ye göre artar da artar. Bunu verdikten sonra size fark mı düşecek? Zaten KHK'dan toplu iş sözleşmesinden bir toplu iş sözleşmesi de değil, iş sözleşmesi. Bundan bir geliriniz var. Kanun buna müsaade edecek mi geriye dönük siz faydalanırsınız diye? Burada büyük yanılgılar var. İşçinin bilmemesi sendikalar için çok güzel bir av ortamı. Şunu söyleyeyim, Ağustos'a kadarsınız. Şu an belki hatırınızı sormaya başladılar bugüne kadar sormayanlar. Nedeni ne biliyor musunuz? Ağustos'ta yeni bir yetki tespiti meselesi var. Siz onlardan istifa etmeyin. Ağustos'ta onlara üye olduğunuz müddetçe, iki sendika için de bahsediyorum ha. Bir tanesi yetkili, diğeri eskiden yetkiliydi. Şimdi bizden bir farkı yok. Kimse kimseyi aldatmasın. Şu an biz ne kadar yetkiliysek onlar da o kadar yetkili. Ama biz daha fazla etkiliyiz. Çünkü işçimizi, temsilcimizi savunuyoruz. Arkasında duruyoruz. Birileri gibi değiliz. Hiç üye olmayan yerden bir disiplin cezası almış arkadaşı savunduk. Eski sendikalara olur imzası vermiş. Daha sonra birçok arkadaşımız bize üye oldu. Bu savunmamızı gördüğü için. Siz de görün. Bizi eskiden tanıyanlar var. Kadromuz çok yabancı değil. Ve biz mücadele verdik zamanında. Bugün de o mücadeleyi çekemeyenler bizim hakkımızda konuşuyorlar. Ama kim ne konuşursa konuşsun. Ey işçi arkadaş, ey eski kadrolu ya da taşerondan KHK ile kadroya geçen arkadaşlar. Hepiniz 657'ye 4D maddesine tabisiniz. 4D'li deyince taşerondan kadroya geçenler sadece bunlar değil.
Dolayısıyla bakın ara ara video paylaşımları yapıyorum. Ara ara sosyal medyada paylaşımlar yapıyorum. Bunu görüyor arkadaşlarımız ama destekleyen sayısı az. Bunları ben sizin için yapıyorum. Veya benim ekip arkadaşlarım sizin için yapıyor. Geriye dönün, inceleyin. Yani biz bunları anlatmaktan yorulmayız. Yeni oyun Ağustos'ta sendikalar yetki savaşına girecekler tekrar. Ağustos son zaten, hangi sendikadaysanız ve çoğunluk hangisindeyse o öbürü yetki alacak. Diğerleri herhangi bir yetki almayacak. Ama benim sendikam diye savunuyor bazıları. Buna emin olun nemalananlar savunuyor. Çünkü güzel paralar dönüyor. Güzel paralar dönmeye de başladı. Bizde para dönmüyor. Bizde işçi dönüyor. Biz işçinin peşindeyiz. İşçiyi anlatıyoruz. Ha, işçi tercih eder, o kaybediyor. Ya da o kazanıyor. Tercihlerinden. Başka hiçbir şey değil. Bu yüzden benim size tavsiyem, bakın konuşuluyor 2021'de %13 mü alacak, %20 istiyormuş sendikalar. <laughs> Arkadaşlar hangi sendika istiyor ya? Şu an hangi sendikaya kim yetki verdi? Böyle bir pazarlık niye var? Hani zaten eski toplu iş sözleşmesinden faydalanılmayacak mıydı? Sizler için üzülüyorum. Bu üzüntümü ifade etmek için bu videoyu çektim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşıyorum. Bugün bunlar konuşuluyorsa benim söylediğim gibi daha önceden de söyledim. Ekim'in sonunda sizin durumunuz şu olacak diye bir şey yok. Kanun maddesi de yok. İş kolları diyorlar sağlığa dönecek, öbürü şuna dönecek, buna dönecek. Arkadaşlar kanun açık seçik belli ki oraya buraya dönmesine gerek yok. Ve şu an sendikalar bak işte şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Geçin. Bu iş önceden çözülecekti. Bugün değil. Bugün yapacağız edeceğiz diyorsa bakın bizden önce kurulan sendikalar bunlardan istifa edin. Bırakın bunları. Çünkü bunlar bu olayın çözümüne katkı sağlamamışlar. Ama biz çoğunluğa ulaştığımız zaman bunun için mücadele edeceğiz. O yüzden bazıları bizim gelmemizi istemiyor. Biz o yüzden bu mücadeleye devam ediyoruz. Dikkat edin, hala anlatıyoruz. Hani biz o herhangi bir yeni kurulan sendika değiliz. Öbürleri, diğer sendikaları da aşağılamıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bazı arkadaşlarımız sendika kuruyor. Ya bilgisi yok, ya hiçbir şeysi yok. Ama sendikayız diyor. Bu da bir görüş. Tabii onlar da devam edecekler.
Biz bu işi biliyoruz. Daha önce yaptık. Kimlerin kimleri aldattığına kadar biliyoruz. İşçi arkadaşım, aldanma. Bizim derdimiz bu. Sakın aldanma. Durumun nereye gittiği şu an meçhul. Bir açıklama yok. Dolayısıyla buradan hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Uyanın, bizleri izleyin. Bizlere değer verin. Bu sendika olursa, bu sendika yaşarsa dikkat edin, bizim yaptığımız paylaşımlardan diğer sendikalar da yürüyor. Bizim söylemlerimizle hareket ediyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Hiçbir fikirleri yok. Allah yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.